Anam gençler hangi renk? Gençler hangi renk? Pembe mi? Pembe burada. Evet, pembe tam benim karşımda. Evet, çok güzel. Pembe burada abicim. Bir yere gitmeme gerek yok. Gençler buraya toplanın. Benim yanıma toplanın, kazanırsınız. Siyah. Anam siyah çok uzak. Siyah çok uzak, evet. Burada durmam lazım. Evet, gelsin bakayım, siyah da gelsin. Siyahı da atlattık. Süper gidiyorum arkadaşlar. Siyah ne abi? Oğlum siyah ne lan? Siyah mavi değil mi abicim? Anam. Orada renk mavi gösteriyor ama yazı siyan. Siyan ne abicim, anlamıyorum ki ya. Gene mavi. Evet, yan yazdım mavi arkadaşlar. Biz oradaki renge odaklanalım. Yazdığı isme odaklanmayalım değil mi? Koyu yeşil. Koyu yeşil de burada abicim. De burada, evet, burası doğru. Burası doğru. Çok güzel, bu da geçti. Süper. Gayet iyi gidiyorum. Kırmızı. Kırmızı da en sonda hemen bana yakın Allah'tan. Şurada durayım. Hop, çok güzel, bunu da geçtik. Ha, sırada ne var? Beyaz. Beyaz şurada. Beyaza da gelelim. O da yakın Allah'tan. Bunu da atlattık. Süper. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Kırmızı. Kırmızı da hemen yanımda zaten. Şurada durursam yeterli. Süper. Vallahi çok iyi gidiyorum arkadaşlar. Oğlum ne oldu lan? Anam ben kazandım. Anam kazandım. Kazandım, haberim yok. Kazandım, haberim yok arkadaşlar. Renkli blokların içinden geçmeye çalışıyoruz. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğim arkadaşlar. Siz de merak ediyorsanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, yeşilden de geçtik. Süper gidiyorum arkadaşlar. Gri. Gri nerede abi? Gri şu değil mi abicim? Evet, gri burada. Gri burada. Gelin gençler, bakın burası doğru. Beni takip edin, kazanırsınız. Aferin kızlar. Bak bunlar bana uydu. Hadi bakalım pembe. Pembe şurada. Pembe hemen burada arkadaşlar. Şurada bir duralım. Aa, pembe pembe, bir dakika. Anam ne oldu lan? Oğlum o mormuş lan anam. Yanlış yerde durdum vallahi. Deniz mavisi hangisi lan? Değil mi abicim? Şu olması lazım. Evet, süper. Çok güzel vallahi, iyi gidiyorum. Oğlum ilk oyunda birinci oldum. Daha ne olsun ki? Bundan sonra kazanmasam da olur arkadaşlar. Abi bir dakika, kazanayım ben gene de. Ben gene de kazanayım değil mi? Ha, süper. Hadi bakalım, kahverengi de burada zaten. Bir yere ayrılmayın kızlar. Benim yanımda durun. Çocuk gitti, evet. Anam gitmedi lan. Vallahi ölmedi, gri. Zaten burası da gri. Ha, süper. Oo, şansım da yaver gidiyor arkadaşlar. Çok iyi gidiyorum vallahi. Altın. Altını iyi bilirim. Altın işte burada. Hop gel bakalım. Altını da geçtik. Altından geçtik. Anam iğrenç bir espri oldu. Koyu yeşil. Koyu yeşil gençler, koyu yeşil. Koyu yeşili anam. Yakalayamadım koyu yeşili. O koyu yeşili tutturacaktım ya. Niye tutturamadım ki ben? Hadi bakalım bir dahaki sefere. <laughs> Evet, yeni oyunumuz başladı. Koyu kırmızı nerede lan? Oğlum koyu kırmızı nerede? Yetişmem lazım. Koyu kırmızı şurada işte, şu burada. Evet burada. Burada. Burası doğru arkadaşlar. Süper. Birinciyi atlattık. Hadi bakalım. Bu mavi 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 şurada abicim. Mavi uzağa gitmeye gerek yok. İşte burası mavi. <laughs> Evet gelsin bakayım. Maviyi de geçtik. Süper gidiyoruz. Çok fazla uçta durmaya gerek yok arkadaşlar. Mavi mi? Gene mavi. Mavi burası değil mi abicim? Evet. Kızlar toplanın buraya. Çocuklar toplanın. Benim yanımda duran kazanır. Koyu yeşil işte burada hemen. Buraya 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 gençler, buraya gelin. Burada. Ana, bir dakika ana dur. Anam az daha kafam çarpıyordu ya lan. Oğlum ben ne yaptım? Sarı. Sarı burada, evet sarı burası. Buradan bir yere ayrılmayın çocuklar. Evet burası doğru. Çok güzel. İyi gidiyoruz bakalım. Yine koyu kırmızı. Şurası olması lazım. Evet süper. Çok güzel. Vallahi gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Pembe nerede? Pembe zaten burası arkadaşlar. Neymar, Meymar herkes toplanmış. Gençler buraya toplandınız ha. Bakıyorum da beni takip ediyorsunuz. Kırmızı. Evet şurada kırmızı. Fazla uzaklaşmaya gerek yok. Hop süper. Çok güzel. Sırada ne var abi? Sarı. Sarı da gelsin, hemen yakınmış. Sarı da iyi. Çok güzel. Çok yakın. Çok güzel, evet. İyi gidiyorum. Altın. Altın. Altın hangisiydi lan? Lan altın. Lan altın. Anam altından düştüm lan.
Altın bu sefer yaktı beni arkadaşlar. <laughs> Altın beni yaktı anam. Gençler çabucak ölün bak, beni bekletmeyin burada. Bir de sizi bekliyorum ama ya. Tamam, sonuna kadar gidiyorsunuz. Başarılısınız işte. Daha iyisiniz. Çok iyisiniz. Ama ölün. Bir an önce ölün ki biz de başlayalım tekrar oyuna. Bekle bekle sıkılıyorum arkadaşlar. Ne yapayım? Bir an önce ölmeleri lazım. Ha. Ölünsene oğlum. Ölünsene lan. Evet, yeni oyuna başladık. Hadi bakalım ne var abi? Gene mavi. Mavi şurada, mavi burada. Evet mavi burada. Allah'tan yakın mavi. Evet çok güzel. Birkaç kişi gitmiştir umarım. Gitmemiş mi lan? Anam mor. Mor hangisi? Mor nerede lan? Mor. Mor mor işte burada. Evet burası çok güzel. Evet moru da tutturduk. Hadi bakalım. Bu sefer sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Altın. Altın bu sefer yakmayacaksın beni değil mi? Altın bu sefer yakmayacak beni. Evet arkadaşlar burası çok kalabalık oldu. Neden buraya sıkıştınız ki hepiniz? Turuncu. Turuncu. Turuncu hangisi lan? Oğlum turuncu. Ha işte burası evet. Anam son anda tutturdum vallahi. Hadi bakalım. Beyaz. Beyaz da burada. Evet beyaz da burada. Oğlum bak yine toplandınız. Çok sıkış. Balık istif olduk resmen ha. Abicim nereye gidelim? Turuncu nerede lan? Turuncu nerede oğlum? Oğlum turuncu bu kadar uzak olamaz. Turuncu anam turuncu gitti. Öldüm lan. Gençler bak hep sizin yüzünüzden. Geldiniz tepeme doluştunuz, ben rengi bulamadım, karıştırdım ya. Yetişemedim bir türlü. Hadi biraz önce ölün. Bir an önce ölün de şu oyunu biz de oynayalım artık hadi ya. Bekle bekle sıkıldım vallahi. Vallahi bekle bekle sıkıldım. Sen de sıkıldın değil mi Ömer Asafo? Ömer Asafo ne haber? Ömer Asafo gitti. Hadi artık ölün de başlayalım. Evet tekrar başladık. Hadi bakalım sırada koyu kırmızı. Koyu kırmızı hangisi abi, şu değil mi lan? Bu mu öbürü mü lan? Oğlum hangisi koyu kırmızı? Lan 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 anam. Yanındakiymiş, oh be tamam tutturduk vallahi. Oğlum bende renk körlüğüm başladı, nedir anlamadım ki. Siyah. Siyah evet siyah siyah burada. Siyah burada çok güzel. Evet yine başıma toplandınız gençler. Bak benim kafamı karıştırıyorsunuz. Sarı yeşil hangisi lan? Oğlum sarı yeşil hangisi abicim burada? Bu değil mi lan? Evet doğru o. Allah'tan doğruyu tutturdum anam. Sarı yeşil. İki renk birden olur mu ki ya? Beyaz. Beyaz en sonda. Evet beyaz burada abicim, gel bakalım. Beyaz da atlattık oley. Sırada ne var abi? Kahverengi. Kahverengi de burada zaten, bir yere gitmeme gerek yok. Gelsin bakalım. Gelsin, doğru yerdeyim. Ana bir dakika lan, kafayı çarpıyordum. Oğlum ben ne yaptım ya? Gereksiz aksiyonlara girmeye gerek yok değil mi arkadaşlar? Az daha kafayı çarpıyordum vallahi evet. Altını da geçtik abi. Altın benim rengim. Kahverengi evet burada. Kahverengi de gelsin bakalım. Evet çok güzel. Bu sefer yine iyi gidiyorum pembe. Pembe zaten bu değil mi abicim? Olduğum yerde durmam yeterli. <laughs> Çok güzel. Evet bunu da atlattık. Ne var abi? Gene pembe. Pembe şuradaki en sondaki iki renk arkadaşlar. Onu da geçtik. Evet. Gayet iyi gidiyorum. Deniz mavisi hangisi oluyor, bu değil mi? Evet bu. Ömer Asaf'la beraber doğru tutturduk. Ömer Asaf sen de beni takip ediyorsun. Siyah siyah anam. Anam ucuz atlattım. Sıyırdı geçti vallahi. Pembe zaten burada, bir yere gitmeme gerek yok. Pembeyi de geçtim. Süper gidiyorum arkadaşlar. Sarı yeşil nerede? Oğlum sarı yeşil burası zaten. Anam ya hep bu sarı yeşilde şaşırıyorum ben arkadaşlar. Pembe. Pembe de burada. Allah'tan olduğum yerdeymiş ha. Sarı. Sarı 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 sarı. Bir dakika dur. Aman lan oğlum. Tam geçtim derken ucu ucuna yakalandım arkadaşlar. Yemin ederim çok kötü yakalandım. Bir dahaki sefere daha dikkatli olacağız. Hadi bakalım.
Evet, bu sefer daha dikkatli olacağız arkadaşlar. Koyu yeşil. Anam koyu yeşil biraz uzaktaymış. Şuraya geçeyim. Evet, çok güzel. Sanırım burası doğru arkadaşlar. Koyu yeşil. Gençler toplanın. Çok sıkıştık. Aa, birisi gitti, yazık oldu vallahi. Kırmızı. Anam kırmızı en sona. En sona koşmam lazım bir an önce. Evet, çok güzel. Tamam. Bu sefer de oldu. Kırmızıyı da tutturduk. Çok fazla uzaklarda durmaya gerek yok arkadaşlar. Sarı yeşil nedir abicim? Sarı yeşil diye renk mi var? Burası olması lazım. Evet, burası. Oh, Neymar'la beraber tutturduk. Hadi bakalım. Kahverengi. Kahverengi şurada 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 şurada. Evet. Kahverengi de burada. Gelsin geçsin bakalım. Süper gidiyoruz. Oley. Hadi bakalım. Bu ne abi? Burası da zaten mavi. Siyan yazdığına bakmıyorum arkadaşlar. Ben direkt renge bakıyorum. Çok güzel. Bunu da tutturduk. Ne var abi? Sarı yeşil. Hadi bakalım. Sarı yeşil nedir abicim? Evet bu. Evet o. Alıştım artık. Sarı yeşile de alıştım. Koyu yeşil. Koyu yeşil şu. Koyu yeşil burada gençler, buraya gelin. Evet, çok güzel. Bunu da atlattık. Süper gidiyorum. Sarı yeşil. Gene sarı yeşil. Burası olması lazım zaten. Evet, olduğum yerde durmam yeterli. Oley, çok güzel gidiyorum arkadaşlar. Kahverengi şurası hemen. Hemen yan tarafımızda kahverengi. Çok güzel gidiyorum arkadaşlar anam. Kiril. Kiril ne lan? Oğlum sarı yeşil. Sarı yeşil. Sarı anam. Gittim gene lan. Ya bu sarı yeşil hep beni yakıyor arkadaşlar. Hep beni öldüren bu sarı yeşil. <laughs> Alan bu sarı yeşilde ne var ki ya? Son kez bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, yeşil. Yeşil hemen burada gençler. Yeşil. Yeşil çok yakın, evet. Allah'tan yakında çıktı yeşil. Evet, birinciyi atlattık. Hadi bakalım. Bu sefer sona kadar gidebilecek miyim? Yine yeşil. Yine yeşil abi. Yeşilden devam ediyoruz. Yeşille devam ediyoruz. Gelsin yeşil. Evet, bunu da geçtik. Çok güzel. Güzel gidiyorum arkadaşlar. Yine yeşil. Burada durmam yeterli sanırım. Evet, gelsin bakayım. Bunu da tutturduk. Angel'la beraber. Evet, siyah. Siyah nerede siyah? Evet, şurası siyah olması lazım. Burada durursak yeterli. Evet, bunu da atlattık. Hadi bakalım. Siyah'a da geçtik. Yeşil, hemen yeşil şurada yakınımda. Fazla uzaklaşmaya gerek yok arkadaşlar. Burada durayım yeterli. Hop, çok güzel. Bunu da atlattım. Mavi, mavi. Evet, şurada durayım bakalım. Mavi de burası zaten. Bunu da geçelim. Evet, gelin gençler. Bakın benimle olan kazanır. Mor burada. Evet, toplanın toplanın. Mor burası gençler. Mor burası. Kaç kişi kalmış bu arada? Anam daha 6 kişiyiz lan. Gri. Gri zaten olduğum yerde durmam yeterli arkadaşlar. Evet, griyi de atlattık. Çok güzel. Sırada ne var? Kırmızı. Kırmızı hemen şurada. Evet. Kırmızıyı geçerken şöyle bir bakıyorum kimler kalmış. Anam daha 5-6 kişiyiz lan. Oğlum sarı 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 sarı. Evet, sarıyı da geçtik. Lan ölün artık abicim ya. Anam 3 kişi kaldık. Çok güzel. Siyah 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 siyah. Anam oh. Anam ucu ucuna atlattım valla. Pembe nerede? Pembe. Evet, pembeyi de geçeyim. Bu sefer şampiyon olmam lazım. Bu sefer şampiyon olacağım. Evet, kahverengi burada. Kahverengi de geçsin. Lan daha ölmediniz mi oğlum? Lan 2 kişi duruyor da anam. Pembe. Pembe, evet. Hadi bakalım pembe. Pembe kurtardın bizi. Altın hangisiydi? Altın. Altın altın anam. Bu sefer de altın yaktı beni arkadaşlar. Altın yaktı beni anam. Yaktım beni altın. Aha, ne oldu lan, tekrar başladı. Arkadaşlar son kez demiştim ama mecburen bir daha deneyeceğim. Hadi bakalım. Zorunlu olarak oyuna dahil olduk. Hadi bakalım. <laughs> Bu son olsun madem. Bu son olsun arkadaşlar. Koyu yeşil. Evet, şurada durmam yeterli. Koyu yeşil bir gelsin. Evet, hadi gelsin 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 gelsin. Tamam. Son demiştik ama arkadaşlar oyunun zoruyla tekrar oyuna devam ettik. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Tam veda edecektim. Oyuna tekrar başlamış olduk. Evet, bunu da atlattık. Yeşil de atlattık. Yine yeşil. Yine yeşil, şurada duralım. Evet gençler, yanlış yere gidiyorsunuz. Bakın burada durun. Benim yanımda duran kazanır dedim. <laughs> Ama her zaman değil tabii ki.
Evet şurası sanırım arkadaşlar. Ben renge odaklanayım. Magenta mugenta yazıyor. Ben anlamam arkadaşım. Evet rengi tutturduk. Turuncu. Turuncu şu. Turuncu bu. Turuncu bu değil mi lan? Bu. Evet bu. Oh be tamam. Bunu da tattım oley süper. Hadi bakalım koyu kırmızı. Şu en sondaki olması lazım. Evet burada duralım. Evet gençler kaç kişi kaldık lan bu arada, anam bakamıyorum da. Mavi burası. Mavi burası kızlar. Mavi burası, benimle kalın kazanın. Evet çok güzel. İyi gidiyoruz. Koyu yeşil. Koyu yeşil burada. Koyu yeşil burada. Ben şöyle bir durayım bakayım kimler öldü. Oğlum ölün lan artık. Bir türlü ölmüyorsunuz lan. Pembe burada. Evet pembe. Pembeyi de atlattık. Kaç kişi var? Anam hala duruyorlar lan. Yeşil yeşil yeşil. Vallahi bu kızlar da bana takıldı. Hayatlarını yaşıyorlar. Evet sondaki turuncu. Sondaki turuncuya yetişmem lazım. Evet yetiştik. O çok güzel. Koyu kırmızı nerede lan? Şu değil mi oğlum? Evet. Fazla uzaklaşmaya gerek yok. Koyu kırmızı burada. Sırada ne var lan? Siyah ne oğlum? Siyah mavi. Siyah mavi mavi anam gittim. Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz. Sadece bir kişi kalacak. Ve o da ben olmayacağım maalesef. Anam. Maalesef ben olmayacağım. Ben kazanamadım. <laughs> Anam neyse. Evet arkadaşlar kazanamadık ama eğlendik arkadaşlar. Eğer siz de eğlendiyseniz mutlaka videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.